Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ömer. Arkadaşlar beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bütün takipçilerimin arasından hepsini de çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar söyleyebilir hastane yaptırdım. Arkadaşlar bari bunları taşıyayım. Nerede? Nerede? Heh, tamam. Dur, tahta değil. Tahta içinde değil, odun değil. Odun yok. Eğim. Hı, tamam. Şunları da atayım. Arkadaşlar seriye pıyış dükkanı yaptırdım. Çiçekçi yaptırdım. Ev yaptırdım. Hastane yaptırdım. Bir de arkadaşlar bu boş bir şey. Bunu bir yere yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ev. Bunu da yeni yaptım. Arkadaşlar bunu da yeni yaptım. Ama belki videoda vardı. Unutmuşum artık. Arkadaşlar hastanemi gördüğünüz gibi orada. Üç tane aynı evden de yaptırdım. Aqua park yaptırdım. Bugün havuzda yüzeceğiz. Arkadaşlar ben üstüme örteyim. Hastanenin içi de bomboş. İki hafta sonra yapacağız. Üçüncü bölümde. Yani Mafya Face'i beşte. Arkadaşlar. Haydi de havuzda yüzelim. Zaten şeyimi duydunuz.
Arkadaşlar bu Aqua Park'ı neyse iki sandık şeye yaptı. Arkadaşlar Aqua Park'ı hemen diyet. İlk önce basınız fiyat. O tamam. Su da buz dibimiz. Havalar sıcakladı mı? Ne olacak? Ben arkadaşlar şimdi buradayım. Arkadaşlar bu yaz çocuklar havuzudur. Normalde yüz, yüzmem yasak ama ben seyir başlanayım. İstediğim yerde yüzerim, istediğim yerde her şeyi yapabilirim. Arkadaşlar suda patladı diye bir şey olmadı. Bu ne ya? Bir şunu atayım belki düzelir. Olmadı. Bozuldu. Nasıl tarzı? Olmaz. Pembesinde patladı. Yani sarısını saymam. Ama ben mavisinde de. Arkadaşlar nasıl attım abi? Arkadaşlar nefes tutacağım. Şimdi göreceğiz. Oh. Arkadaşlar güzel nefes tuttum. Bir daha atacağım. Bir suydan bir tane alayım. Kazma da var. Olur mu acaba? Oy. Bu ne? Burası ne istedi? Ay suyasını yapayım da iyi dedi. Burası ne olmuş zaten? Ha düzeldi. Şimdi yenisini yapayım.
Arkadaşlar bari bir çıkalım. Arkadaşlar acaba buradan atlasam bir şey oluyor mu? Benim mi? Ama bacağım da tırnak. Denemek istemiyorum. Arkadaşlar bu bir seferinden daha da hızlı atlayacağım şimdi. Cacı. Nasıl atladım? Bari büyük dayın havuzuna değil. Arkadaşlar küçük dayın havuzu bu. Küçük dayı burada yüzüyor. Ya sandıkta yüzüyor. Bunlar ne arkadaşlar? Hep çık. Soğukunu da çıkardı. Arkadaşlar ama çok taşlıyım ha. Arkadaşlar ben hızlı tosa biliyorum. Bak çok hızlı uçacağım su meydanıma. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuyor. Meydan da var, meydanda. Hızlı tosayım. Bu sayıda yeşilden atlayak sonra bu. Bundan atlar sonra. Biz gidelim. Hmm.
Arkadaşlar düzgünce taramadım diye bir daha tarayacağım. Hmm. Arkadaşlar hiç gözüme çıktırmıyor. Değil. Havuzda gitmek istiyorum. Çünkü havada sıcak. Güneş yok. Güneş var ya. Siyah burada. Yok siyah burada. Hmm. Bu ne ya? Uçuyor işte. Git evime gidip çay içmek istiyorum arkadaşlar. Çaysı çünkü dün oynuyor. Hmm, bunda bir yapacağım. Ancak bunda da. Arkadaşlar evime gideceğim. Biraz burada güzel. Güneş yeni güneş. Güneş de tam arkadaşlar. Zırhımı. Mustafa. Mustafa. Mustafa Tomsaydı zaten orada çay içiyor. Seyit uyuyor. Arkadaşlar şey var. Taşı taşı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşların hepsi tamamen dolu. Arkadaşlar bu yapır da bitmedi. Evin arka kapısı da var. İşte daha orada var. Nerede? Yok, kaybolmuş.
Arkadaşlar şu ev bozuldu. Onu yapıyorsan. Pasta mı yesem? En iyisi bugün hiçbir şey yemem arkadaşlar. Arkadaşlar Mustafa Tomser'i de dedik çağırdık. Balık hazırladım. Arkadaşlar Tiyam Tomser'in yanına derdik. Mustafa Tomser.
Ne oldu? Hani neredesin?
Mustafa Tomser.
Ne oldu?
E, ders evime misafiriye.
Tamam gel.
Beni takip et. Balık yaptım ha.
Balık mı? Ah be canım.
Der der.
Abo şey buldum bak.
Hadi der.
Gelemeyim. Atlayayım.
Der der su tarafa.
Ha.
Evin içine değil.
Kapıyı kapatayım. Evin.
Der.
Evin benimki gibi la.
Der der buraya da otur.
Kek bir tane alayım.
Şimdi birazdan.
<laughs>
Suya da otur. Sana çay tarif edeceğim.
Ah canım be. Ömer.
Betiye sana kıyafetini deteyim. Orada otur tamam mı? Ses de çıkarma. Arkadaşlar. Şunu ayıracağım. Şunu ayırayım. Bir de şunu ayırayım.
Ömer. Ömer.
Bekle sana deteyim.
Ee, ka kalıp var mı sizde?
Ne?
Can, can.
Tamam tamam var. Sunar.
Hangisi? Hangisi?
Elbiseyi.
Hangisi? Aldım mı ben?
Diyor onu.
Giyiyorum. Sen merak etme. Giydim.
Bu elbiseyi. Bu, şunu da değil Betiye. Betiye dur. O sayıya değme Betiye. Ah. Ah buna değil. Tamam.
Ee, şapka şapka.
Sapta. Sapta yok.
Hadi la şapka.
Bak ben de sapta değil mi?
Hadi şapka bana ver.
Var ya sapta yok.
Bıçak. Şapka.
Bıçak Betiye var.
La şapkam ol, olmasa ben polis olamam.
Tamam.
Al şimdi.
Dur dur. Bir tane şapka alayım.
Sap da yok yok.
Bende var şapka. Kim seni dövdü? He?
Dur sap da yapayım. Al. Sap da. Al bunu da.
Bıçak. Aldın mı şapkayı?
Değil.
Hı?
Ben mi aldım? Dur.
He.
Bekle vereyim. Al.
Geri ver.
Tamam.
Oldum. Giyeyim. Ve bir tane bıçak.
Bıçağı da verdim.
Yo.
Bıçağı vermemişsin. Al.
At. Aldım.
Der hadi.
Aha bıçağımı da aldım. Neredesin? Oğlum şu kapı bana sığmıyor.
Der. Der buraya da otur. Aşağı in aşağı.
Aşağıya mı? Ben odanıza bak.
Hadi. Burada otur.
Aa ben bir kek yiyeceğim.
Otur. Tamam saat et dediğim dediğim otur.
Oturdum.
Buzdolabından getireyim. Değil. Hmm. Şundan beş bana beş de ona. Bekle ben yemeğimi yiyeyim sonra sağda vereyim.
Annem.
Teti yedim.
Hadi tane.
Bekle. Ben yiyeyim. Al. Bacını al bacak.
Kim bana can verdi?
Al.
Kim bana can verdi?
Ben verdim.
Sen canın mı?
Hadi der. Der biraz.
Hani balığım yok. Beş tane verdin.
He. Beş sana beş de bana. Der der. Ha der.
Bitti balığım. Üç tane balığım var.
Der der. Şurada oturak ben yeni yer yaptırdım. Der. Der burada oturak.
Balığı yiyemeyim.
Ya tamam son yere. Etin doyudu.
Bıçağım yok. Bıçağımı kaçırmışlar. Silah bana ver silah. Silah versene. Hadi bıçağımı bana ver.
Bıçağı sonra vereceğim duydu. Sen değil ben bıçağı deteyim. Otur orada.
Oturamayayım.
Belki satıcını da atayım. Ben tutayım. On elmastı.
Bıçak mavi olsun ha.
Ee, şey getirdim. Onun ismi ne? Bıçak. Bıçak getirdim de ama şey, onun ismi ne? Tahta.
Tahta.
Elmas kılıcını getirdim.
Ben sana gelip vurayım.
Al.
Gel dövüşek la.
Daha dövüşme yeri yok. Yarın dövüşürüz.
Tamam.
Gel gel beni takip et.
Bıçağı bana vermedin.
Verdim.
Vermedin.
Verdim değil mi?
He.
Tamam da.
Koşayım ha.
Gel gel buraya gel.
Sen bir tane tokat atayım, sen de bana at.
Gel.
Geliyorum. Neredesin? Ha. Ne yiyorsun?
Hiç.
Ulan gel buraya, ben sana bir tane vuramam.
Gel. Hayır, yok vurma.
Vurayım.
Gel gel.
Nasıl sen koş? Nasıl koşayım?
Gel bak sana ev hediye edeceğim. Gel bak bu ev senin.
Bu küçücük.
Tamam olsun. Bu bağ evi senin. Gel gel. Bu neydi? Arkadaşlar bu siyah niye oluyor acaba ya?
Hı?
Gel gel takip et beni de. Gel daha burada yüzet.
Ne? Ne güzel la. Bugün sen benim arkadaşımsın la. En güzel arkadaşım sensin.
Ama böcek bizi yer.
Ne oldu öldü?
Ulan.
Tam bir şey olmadı.
Yürü büyüklüğüne. Gel buna.
Gel. Gel. Nefes tutma yarışı yapak.
He.
Tamam. Başla dediğimde kendini aşağı atacaksın, tamam. Bas ya. Vurma.
Ben vurmayayım ki ne? Bana da vurmuşlar. O kim lan?
Der, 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 boş ver.
Ulan.
Bir su küçük tavuk. Yüzde yüz der.
Oğlum şurayı kapat.
Boş ver.
Şurası ne?
İşte bak şimdi ben diyorum. Orada dur. Hmm, derdim derdim derdim. Der, der sen evine git, ben de evime gideceğim.
Niye?
Akşam oldu.
Olsun biz oynarız. He?
Der, der benim evimde bir tane çay iç.
Ya boş ver ben. Sen de bugün benim evime gel ha.
Tamam, tamam.
Hangisi benim evim?
Der, der. Ben se, senin evini tanıtayım sana.
Aa şurası. Bildim bildim. Tamam iyi. Güle güle.
Der, der senin evinde bir tane çay içeceğim.
Hadi yere. Akşam da gel ha.
Tam zaten akşam.
Tam akşam. Saat on ikiye kadar kaldı, tamam mı?
Der.
Dur lan. Yoksa seni döverim.
Der. Televizyonun suyu. Der yukarıda oturak.
Dur. Otur otur.
Yukarı.
Ya yukarı gider. Benim önümden niye girin?
Der.
Ulan gel buraya la. Sana bir silah atamam sen.
Der.
Akıllı dur.
Der senin evinde yatak mı bugün?
Helal.
Tamam.
Helal.
Sabah oldu.
Selamun aleyküm. Ya bugünden gel dövüşek. Yürü.
He, benim dövüş yerim vardı. Köylü, seni ödeyeceğim. Yapma abi. Köylü, seni ödeyeceğim. Yapma abi, yapma. Ödeyeceğim. Hı.
Ulan gel buraya.
Mustafa Tomsen.
Ne oldu? Seni hapishaneye götüreceğim.
Niye?
Götüreceğim işte, köylü öldürdün.
Tamam, önümde gidiyorum.
Yürü. Aklın başına gelsin öyle. Cezanı çek de aklın başına gelsin. Ne yaptığını bak. Ben seni izliyordum. Baktıydım senin köyünü ne yapacaktın? Ulan gel buraya. Bekle.
Hapishaneye gideyim.
Ulan kim bana vurdu? Kim bana vuruyor? Ulan. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Ölüyorum.
Saklandım senden.
Ulan şimdi. Ulan şimdi elime geldi.
Tuvalete dedim, tuvalete. Gel.
Elime geldi. Oho. Gel buraya.
Hadi.
Hiçbir yere kaçamazsın. Buradasın.
Gel kapıyı kapat.
Buradasın. Gel ulan.
Hadi kapıyı kapat. Bari burada canım zaten.
Sen çık. Hayır sen Sen kırma çal. Kırmaya çalışıyor. Sana bakayım da gideyim. İşte buradasın.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna değeyim. Hepinize görüşürüz. Mustafa Tomsa hadi sen değil.
Gel.
Videoyu bitireceğim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah öbür videoda kaçabilirim. Mustafa Tomsa duymasın.
Ulan! Hapis.
Ne oldu Mustafa Tomsa?
Ulan sen hapishaneye kaçmaya çalışıyorsun. Ben seni pencereden. Baba! Aa,
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna değin. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna değin. Bu videodan on bin like istiyorum. Hapishaneye girdim diye.
Ömer.
Hepinize görüşürüz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Ömer.
Hepinize görüşürüz.
Ömer çıkabilirsin.